Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle doğru şekilleri doğru boya kalemlerini kullanarak eşleştirmeye çalışacağız. Nasıl mı? Şimdi mesela yeşil kalemimi alıyorum. Kağıdımda yeşil ne var bakıyorum. Evet, üçgenlerim yeşil boya kalemiyle çizilmiş. O yüzden yeşil kalemimle eşleştirdim. Şimdi sırada pembe. Pembe bakıyorum ne var? Kalp. Kalplerimi eşleştiriyorum. Eşleştirdim. Şimdi mor. Mor ne var kağıdımda? Evet, yıldız. Yıldızlarımı eşleştiriyorum. Peki mavi ne var? Evet, çiçeklerim. Kahverengimi alıyorum. Dikdörtgenlerim kahverengi. Son olarak bakıyorum siyah ne var? Evet, dairelerim siyah. Evet, ben şekillerimi doğru kalemlerimle eşleştirdim. Şimdi sıra sizde. Hoşça kalın.